SecTech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yılın Lider Ahşap İşleme ve Tasarım Markası ödülünü almak için TANTIMBER adına şirket CEO'su Yakup Kayataş'ı alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Evet, duygularınızı alalım.
Evet, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Biz TANTIMBER olarak, Thermowood Birliği üyesi bir şirket olarak dünyanın en büyük üretim tesislerinden bir tanesine sahip olup dünyadaki birçok ülkede pazar payına sahip olan bir şirketiz. Dolayısıyla kalitemizle, vizyonumuzla ve bakış açımızla şu anda 65 ülkede şirketimizi ve ülkemizi temsil ediyoruz. Bugünün şartlarıyla da burada birçok değerli bir konuk var. Herkese tek tek tebrik ediyorum, öyle söyleyelim. Teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Şöyle takdim edeyim. Evet. Alkışlarla uğurluyoruz efendim sizi.
Çok teşekkürler.